Bu hayat senin hayatın. Kederli teslimiyetin içine itilmesine asla izin verme. Hazır ol beklediğine. Elbet bir yolu vardır. Işık var bir yerde. Belki çok parlak değil ama uzaklaştırır karanlığı. Hazır ol beklediğine. Tanrı sana fırsatlar sunacak. Tanı onları. Kullan. Ölümü yenemezsin ama yaşarken ölmeyi yok edebilirsin bazen. Ve sen bunu yapmayı öğrendikçe daha da aydınlık olacak. Hayat senin hayatın. Tanı onu. Hala sahipken. Sen muhteşemsin. Tanrı mutlu etmek için bekler. Seni bekler. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Aksi halde hiç başlama bile. Eğer deneyeceksen sonuna kadar git. Bu kız arkadaşlarını kaybetmek anlamına gelebilir. Eşlerini, akrabalarını, işlerini ve belki de aklını. Sonuna kadar git. Bu 3-4 gün aç kalmak anlamına gelebilir. Bu parkta bir bankın üstünde donmak anlamına gelebilir. Bu hapis anlamına gelebilir. Bu küçük düşürülmek, alay edilmek, yalnız kalmak anlamına gelebilir. Yalnız kalmayı hediye saymalısın. Geriye kalanların hepsini, bunu ne kadar çok yapmak istediğinin direncinin sınanması saymalısın. Ve yapacaksın. Reddedilmeye ve en kötü ihtimallere rağmen deneyeceksen ve hayal edebildiğin her şeyden daha güzel olacağına inanabiliyorsan eğer, sonuna kadar git. Onun gibi başka bir his daha yok. Tanrı ile yalnız kalacaksın ve geceler ateş ile parlayacak. Yap onu, yap onu, yap onu, yap onu. Sonuna kadar, sonuna kadar. Hayatı dosdoğru kusursuz gülüşe süreceksin. Tek güzel dövüş odur.
En iyi başarılarımız gerimizde olamaz. Çünkü kaderimiz yukarımızda yatar.